Notch ilk başta elması zümrüt gibi yapmak için çok düşündü. Rengi hala mavi olarak kalacaktı ama şekillerini değiştirecekti. Fakat yapmadı. Herkesin düşündüğüne rağmen elmas eşyalar oyunun en hızlısı değildir. Altın eşyalar daha hızlıdır ama dayanıklılıkları daha düşüktür. Örnek verecek olursak elmas kazma sıfır nokta üç saniyede kazarken altın kazma sıfır nokta iki saniyede kazıyor. Belki biliyorsunuzdur. You to Diamonds adında bir enchantment vardır. Bunu kazanmak için başka bir oyuncuya elmas atmak zorundasınız. Bazı zamanlar köylerle takas yaparken Blacksmith'i görebilirsiniz. Bu sizden elmas almak ister. Bu oyundaki en kötü takastır. dört elmas için size bir zümrüt verir. Lanet olsun köylüler. Elmaslar havai fişek yaparken de kullanılabilir. Elmas koymanız size trailer özelliğini verecektir. Bu çok daha güzel bir patlama veriyor ama çok daha pahalı. Elmas oyuna Indie versiyonunda eklendi. Başlangıçta zümrüt olarak şekillendirilmişti. Pocket Edition'da bir zamanlar elmaslar Nether Reaktör Core Block'u craftlamak için kullanılmıştı. Bu Nether reaktörü aktif edildiğinde size gizli güzel itemlar veriyordu. Bu blok ileriki versiyonlarda silindi. Elmas eşyalarınız ve zırhlarınızı elmas ile onarabilirsiniz. Bu anvil ile yapılmak zorunda ve biraz da X P masrafı var. Elmas blok oyuna ilk eklendiğinden beri iki kere değiştirilmiştir. İlk blok şekli gördüğünüz üzere karamsardı. Daha sonra renkleri açılıp daha parlak bir renk verildi.